Evet.
Sağ olun. Değerli hemşerilerim.
Güzel bir sevda çiçeği, laf da çok güzel değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi sizlerden özür diliyorum. Çıkardım ceketimi, kravatımı, özellikle mendilimi. Oturdum oturalı boğuşuyorum mendille. Ben yerine koyuyorum, o fırlıyor dışarıya. Lanet olsun.
Bende de böyle şeylik var. Böyle mesela bir şey olumsuzsa onu yapana kadar ancak rahatlarım.
Ömrümü yedi, lanet olsun mendiline ya. En güzeli böyle. Vallahi.
Evet.
Şimdi bir teşekkür ediyoruz. Bir köşe ayıracağız. Ufak bir köşe sohbetimiz var. Derin konulara gireceğiz.
Evet.
Ama hiç
Ya değerli hemşerilerim, öyle olumsuzluklar oluyor ki memleketimizde, ülkemizde. Hele ki bizim camiada, sanat camiasında çok olumsuzluklar oluyor.
yakın tutarsan.
Bunları dile getirmek istiyoruz bazı programlarda ama böyle bazen ruh halimiz müsait olmuyor. Anlatamıyoruz. İnşallah bugün anlatırız. Çok böyle şeyler var bizim camiada. Geçen programda da dedik.
Evet.
Zaten bu insanlık için yarışını bunun için yaptık. Esas bizim camia için yaptık. Şikeli yarış var. Hayat bir yarış. Bizim sanat da bir yarış. Herkes yarışıyor. Kimi iyi niyetli yarışıyor, kimi kötü niyetli yarışıyor. Kötü niyetli yarışanlar her türlü haram mutluluğu tatıyorlar.
Bizi kimse geçemez.
Haram mutluluğu tatıyorlar. Evet.
İstedikleri kadar yarış etsinler, bizi yarışa zorlasınlar.
Evet.
Çünkü biz yalın ayak yetiştik. Yalın ayak yetiştik, tikende bile koşarız, bizi kimse geçemez.
Şimdi
Kimsesiz geldik gerçekten.
kimsesiz geldik. Gerçekten kimsesiz.
Arkamızda hiç kimse yok.
Hiç kimse yoktu bizim arkamızda.
Bir oteli paylaştık, aynı odayı paylaştık, aynı yatağı ucuz olsun diye paylaştık.
Evet. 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 Evet.
Selahattin Özdemir, Özkan Can, evet, tırnaklarımızla geldik.
Tırnaklarımızla geldik böyle. Kazıya kazıya geldik.
Bak yakın çekin, tırnaklarımız yok bakın.
Evet, tırnaklarımızla geldik.
Gördün mü?
Evet.
Yani yok. Ne söylüyorsun?
Yalnız benim sizden ricam, başta hemşerilerim, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün insanlar, izleyenler. Efendim, bu işe gerçekten alın teri dökenlere birazcık daha önem verin. Yani böyle onun bunun yani parasıyla, dayısıyla böyle ekranları istila eden sanatçılara kanmayın.
Parasıyla.
Tamam, onlara da saygı duyuyoruz ama hak edenlere, mücadele edenlere, gerçekten o ekranda 2 günde bir, 3 günde bir gözükmeyi hak edenlere önem verin. Rica ediyorum.
Şimdi Ben de bir şey söyleyeyim. Şimdi dayılar biter. Dayılar da tükenir. Çünkü hiç kimse ölümsüz değildir.
Değildir tabii.
Dayılar biter. Bizim arkamızda dayımız yok ama Allah'ımız var. O bitmez. Biz öyle geldik.
Bravo, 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 bravo.
Gerçekten. O bitmez. Ona inandıktan sonra hiçbir kuvvet, hiçbir engel kimsenin önünde duramaz.
Benim yükselteceğim insanı kimse durduramaz diyor Hak Teala. Onu ne yapar yapar yükseltirim diyor.
Doğru söylüyorsun.
Dünyayı yıkarım diyor. Gene diyor onu istediğim yere getiririm diyor. Ha, bizim ahımızı alanlar böyle birer birer yıkılıyor aslında arkamızda. Bunları anlatmaya gerek yok. Zamanla anlatacağız. Bize engel olanlar.
Şimdi
Efendime söyleyeyim.
bu programda, bu Yurdum TV televizyonunda her zaman teşekkür ediyorum yöneticilerime.
Evet.
Yine teşekkür ediyorum. Biz bu imkanı sağladık. Bu Özkan Can Show'da şunu yaptım. Televizyonlara, ulusal kanallara, bunun gibi ulusal kanallara çıkamayan, kendini ifade etmeyen gençlerimizi, arkadaşlarımızı da alıyorum ben buraya. Çünkü onlar hakikaten böyle şu anda diğer kanallarda yayınlanan programlara çıkmak için zorlanıyorlar. Yine de çıkamıyorlar. Ben hep söylüyorum. Niye çıkamıyorlar biliyor musunuz? Diğer büyük kanallarda şov yapan değerli üstadlar sizin yüzünüzden. Almıyorsunuz.
O tepede olan arabesk veyahut da diğer müziklerin tepesinde olan sanatçılara sesleniyoruz. Siz şarkılarınızda adamcılığı yasaklıyorsunuz. Ama sonra bir yere vardıktan sonra toplumun ücra köşesinde yaşayan insanları yine unutuyorsunuz. Yine adamcılık yapıyorsunuz siz.
Lan kim adamcılık yapar, kim adam kayırır, o adam değil.
Adam değil o.
Evet şimdi.
Evet.